Köy veya kırsal bölgelerde doğalgaz hattı bulunmadığı için ısınma genelde zor ve maliyetli olur. Isı pompası sistemleri tam da bu noktada devreye giriyor. Doğadan aldığı enerjiyi kullanarak hem ısınma hem de sıcak su ihtiyacını karşılıyor. Bugün Ilgaz'da bu avantajlardan yararlanmak isteyen Ali Bey'in evine yirmi iki kilowatt ZES Silver ısı pompası ve radyatörlü ısıtma sistemi montajını tamamladık. Ilgaz gibi kışın eksi dereceleri gören bölgelerde yüksek performanslı bir cihaz tercih etmek oldukça önemliydi. ZES Silver serisi düşük sıcaklıklarda bile güçlü ısıtma kapasitesiyle bu ihtiyacı mükemmel şekilde karşılıyor. Ali Bey'in köy evinde kurduğumuz bu sistem hem konforlu hem de ekonomik bir çözüm oldu. Isı pompası ve buffer boiler birlikte çalışarak sabit sıcaklık, düşük enerji tüketimi ve kesintisiz sıcak su sağlıyor. Siz de doğalgaz hattı olmayan bölgelerde verimli ısınma ve sıcak su konforu istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Uğur Kombi Klima, doğru sistem, profesyonel.